Merhaba dostlarım. En iyi film Oscar'ı almış filmleri incelediğim seriye devam ediyorum. Biraz geç de olsa. Bildiğiniz üzere geçen hafta 1980 yılının en iyi filmi olan Ordinary People filmini incelemiştik. Hani bir 35 bir de 80'den gidiyorduk ya. Bu hafta da 1936 yılının en iyi film Oscar'ını almış olan The Great Ziegfeld filmini inceleyeceğiz. The Great Ziegfeld yani büyük devasa Ziegfeld anlamında. Florenz Ziegfeld diye bir adamın hikayesini anlatıyor film. O yüzden filmin adı böyle. Aslında adamın asıl adı Florenz Ziegfeld Jr., babasının adı Ziegfeld. Film o dönemde, yani filmin çekildiği dönemlerdeki Broadway'deki dünyayı anlatıyor. Yani tabii o dönemden daha öncesini anlatıyor ama o 1900'lerin başları, 1800'lerin sonları, 1900'lerin başlarındaki show dünyasını anlatıyor. Ve Florenz Ziegfeld karakteri de çok basit sahnelerde prodüktörlük yapan bir adamken dünyanın, yani Avrupa'nın ve Amerika'nın, hatta dünyanın en önemli, en tanınan şov dünyasının böyle aranan adamı gibi bir şey haline geliyor. Film bu adamın hikayesini anlatıyor. Gerçekten de bu yaşanmış. Yani filmde yaşanan %95 falan gerçekmiş. Ama yani adamın o kadar ilginç, o kadar güzel bir hayatı var ki, farklı bir hayatı var ki hani izlerken bunu kurmaca bir senaryo gibi düşünüyorsunuz ama yaşananlar gerçek. Şimdi filmin biraz detaylarından bahsedeyim. William Powell Florenz Ziegfeld karakterini canlandırıyor, yani başrolümüz. Frank Morgan, Luise Rainer, Myrna Loy ve daha birçok karakter var. Film çok uzun zaten, şimdi onu da söyleyeceğim. Filmin yönetmeni Robert Leonard ve film 185 dakika. Film aşırı uzun. 3 saati bile geçiyor ama şu kadar sıkmıyor. <laughs> Gerçekten o kadar bile sıkmıyor. Yani mesela hani şu film beğendim, bu film beğenmedim diye söylüyorum. Hani mesela bir önceki filmde Ordinary People filmini o kadar da beğenmediğimi söylemiştim. Ama şu ana kadar Oscar, yani 10 tane Oscar filmi inceledik. Bu 10. film. Ve şu anda en beğendiğim film gerçekten bu. 3 saati bile geçiyor. Ama gerçekten sıkılmadım. Çünkü o kadar güzel ki filmin başında işte bir bekleme süresi var. İşte filmin arası var. İşte gösteri, yani tam bir hakikaten bir show, ya tam anlatamıyorum şu an. Yani klasik izlediğimiz filmler gibi değil. Hem bir film gibi hem de sanki bir gösteride gibi hissediyorsunuz kendinizi. Çünkü gerçekten büyük bir görsel şölen var filmde. Zaten Ziegfeld'in o zamanlar yaptığı gösterilerde de hep daha yüksek, daha büyük, daha devasa, daha şaşalı. Adamın hep mottoları bu. Hep öyle gösteriler yapıyor. Mesela Follies diye bir gösterisi var ki akıllara zarar. Yani ben <laughs> ya şu anda olsa yemin ederim yani 5000 lira olsa bileti verir giderim yani. O kadar güzel bir gösteri. O zamanlar bir de Follies yıl yıl şey yapmış. Daha sonrasını araştırdım. Filmde bundan bahsetmiyor ama yani o kadar tutuyor ki bu gösteri. Follies 1927 atıyorum. Follies 1928. Follies. Her yıl yeni bir Follies gösterisi çıkartıyor adam. Şimdi bu Florenz Ziegfeld karakteri dediğim gibi başta, en başında, yani filmimizin en başında, şu an spoilerlı değil, normal kısacık bir şeyden bahsedeceğim. Çok basit sahnelerde işte bir panayır var böyle. O panayırda çok güçlü bir adam var. Adı neydi? Sandow diye. Çok böyle kaslı yapılı bir adam Sandow. Onun adamı işte onu pazarlamaya çalışıyor. Yani Sandow çok güçlü kaslı ya, işte 350 kilo kaldırıyor tek koluyla falan filan diye. İşte girin içeri bilet alın ve büyük Sandow'u izleyin. Dünyanın en güçlü adamını izleyin falan diye bağırıyor kapısının önünde. İçeride sahnesi var. Hemen karşısında da işte Billings karakteri var. Onun zaten ezeli rakibi gibi ama böyle hep bir aşk nefret ilişkisi var aralarında. Hep böyle iyi dost gibiler ama birbirlerinden hep rekabet ediyorlar falan ama böyle bir nefret gibi bir duygusu yok genelde ikisi arasında. Hep böyle bir kıskançlık var falan. O Billings'in de Küçük Mısır diye bir kızı var. Böyle işte otantik kıyafetler giymiş, çok böyle Mısırvari. Ve o da dans ediyor, böyle göbeğini falan sallıyor bu. Ve ama genelde hep o Küçük Mısır'a gidiyorlar. Çok ünlü çünkü Panayır'ın en ünlü şeyi o, olayı o. Ve onun biletleri yok satıyor ama bizim Sandow yani Ziegfeld'in gösterisine hiç bilet bile bulunamıyor. 2-3 kişi giriyor. Onlar da beğenmiyor zaten. 350 kiloymuş. İnanmıyorlar yani adamın 350 kilo kaldırdığına falan. Hakikaten güçlü bir adam da olsa. İşte böyle sürekli aralarında bir rekabet var. Ta o zamanlarda çok basit sahnelerde başlayan bu rekabet yıllar sonra da hiç yani yolları hep kesişiyor ve hep devam ediyor bu. Ama böyle tatlı bir rekabet var dediğim gibi. Yani büyük bir nefret gibi böyle bir büyük hırslar falan öyle bir film değil. Filmin en başında şimdi artık spoilerlı kısma geçeceğim ama ondan önce şimdi o kadar uzun ki film. Yani şu an nasıl anlatacağımı bile bilmiyorum. O yüzden kafam karıştı yani, kusura bakmayın. Şimdi filmin şeylerinden bahsettik. Bu en iyi film Oscar'ını kazanmış filmimiz 1936 yılının. Kazanamayan diğer aday filmleri de buraya yazıyorum. Burada da yine Frank Capra'nın filmi var. Mr. Deeds Goes to Town diye. Frank Capra bu arada bu yıllarda artık yani 30'larda 40 yani 30'ların ortaları gibi falan yani de artık adını hakikaten <laughs> tepeye yazıyor şu anda. Yani en iyi film Oscar'ını bu yıl kazanamasa bile en iyi yönetmen ödülünü kazanıyor. Yani gerçekten Frank Capra şu an o dönemin en ünlü yönetmeni olarak biliniyor. Bu The Great Ziegfeld filmi de uzun ve ilk defa bu kadar büyük prodüksiyonlu, yani tabii ki de büyük prodüksiyonlu filmler yapılıyor ama bu kadar ve zaten bir de bir biyografi olduğu için bu kadar büyük prodüksiyonlu, bu kadar fazla para harcanan bir sürü ünlü oyuncuyu oynatan ki çok güzel oyuncular var. Yani gerçekten o dönem için inanılmaz bir film bence. Filmi kesinlikle izleyin. Yani 3 saat falan eski bir film, siyah beyaz diye takılmayın. İnanılmaz bir film. Gerçekten bayılacağınıza eminim. Şimdi diğer adaylardan bahsettik. Filmin detaylarından bahsettik. Bir de 1936 yılının Big Five ödüllerinden bahsedelim. En iyi film tabii ki de bizim filmimiz The Great Ziegfeld filmi. En iyi yönetmen Frank Capra Mr. Deeds Goes to Town filmiyle alıyor. Ki gerçekten o da güzel bir film. En iyi aktör Paul Muni The Story of Louis Pasteur filmiyle alıyor. Bu filmde bu kuduz aşısını bulan Pasteur var ya, onun hayatını Hikayesini anlatan bir film. En iyi kadın oyuncu Luise Rainer, The Great Ziegfeld filmiyle alıyor. Luise Rainer da bizim filmimizde Anna Held karakterini canlandıran kişi. Birazdan spoilerlı kısımda anlatacağım. En iyi senaryoda The Story of Louis Pasteur alıyor yine. Bu yılın en iyi film ve en iyi kadın oyuncu bizim filmimiz alıyor. Yani iki tane ödülle ayrılıyor Oscar'dan. Ama o kadar güzel ki ben mesela Ziegfeld karakterini en iyi erkek oyuncuyu da onun kazanmasını aslında düşünürdüm ama şu Pasteur filmine baktım. İzlemedim o filmi, biraz baktım. Oradaki erkek oyuncu da iyi, yani Paul Muni. Neyse. Şimdi diyeceğim o ki bu filmde çok fazla kadın karakter var. Hakikaten karıştırıyorum. Hangisi hangisiydi cidden karıştırıyorum. Çok fazla kadın karakter var. Çünkü şunu söyleyeyim spoilerlı kısma geçmeden önce. Ziegfeld şimdi o kadar ünlü biri haline geliyor ki artık yani adam şey oluyor birden. Böyle birden yani Broadway'in Sezen Aksu'su oluyor ve <laughs> bulduğu yetenekleri alıp hani kendi şovuna katıyor. Yani direkt kendi gösterisine katıyor. Atıyorum Fransa'da, pardon, Londra'da Fransız bir kadın var, Anna Held işte. Onu görüyor, çok beğeniyor. Sesi çok güzel, böyle bir tatlı bir aksanı var falan. Hemen onu kendi şovuna alıyor. Ama işte bu Billings tam onunla kontrat imzalamaya gidiyor. Onun elinden kapıyor resmen kızı. Aynı şekilde yine başka bir yerde yine işte Billings tam böyle biriyle anlaşmaya varacak. Hemen gidiyor o yeteneği kapıyor. Böyle adam yetenek avcısı gibi. O kadar fazla kadın var ki çok güzel kadınlar var. Sesi çok güzel kadınlar var vesaire, yetenekli kadınlar var. Bu yüzden filmde <laughs> sürekli yani Ziegfeld'in Billings'ten, Jack Billings'ten çaldığı kadınlar ve kendi şov dünyasına kattığı ve tabii gitgide yükseldiği bir dünyayı anlatıyor film. Biraz karışık bir film. 3 saat olunca, çok fazla karakter olunca biraz kafam karıştı cidden. Şimdi spoilerlı kısımda onlardan bahsedeceğim. Tabii aşırı detayına giremem. <laughs> Çünkü cidden çok detaylı film yani. Gidin izleyin. Bu film gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum. Şu ana kadar en çok tavsiye ettiğim filmlerden biri olabilir şimdi. Hepsini çok, <laughs> ya her filmde çok beğendim, çok beğendim diyorum ama buna cidden bayıldım. Bayılacağınıza da eminim. Hiç sıkılacağınızı zannetmiyorum. Eğer filmi izlemeyi düşünüyorsanız filmi izledikten sonra videonun devamını izleyebilirsiniz. Eğer ki filmi izlemeye vaktiniz yoksa, filmi izlemek istemiyorsanız da videonun devamını izleyerek filmi izlemiş kadar olabilirsiniz. Çünkü anlatacağım ne olduğunu, ne bittiğini. Evet, şu anda her şeyden bahsettik. Şimdi spoilerlı kısım başlıyor. Evet, şimdi biraz önce bahsettiğim gibi filmin asıl başrol oyuncusu tabii ki de Ziegfeld. Bir de onun ezeli rakibi dediğim Jack Billings karakteri var. Şimdi bu ikisi karşılıklı dedim ya, panayırda sürekli yarışıyorlar. Bu Billings karakterinin küçük mısır o tatlı kız çok fazla tutulduğu için onun biletleri yok satıyor. Bizim Sandow, yani güçlü Sandow'un, Ziegfeld'in karakterinin şeyi pek satmıyor. Ziegfeld o kadar ilginç bir karakter ki böyle aynı yerdeler. <laughs> Karşıdan karşıya telgraf yolluyor. Adama gidip söyleyebilir ama söylemiyor. Gidiyor telgraf yolluyor, bir de karşı ödemeli yolluyor falan.
Telgrafta da şu yazıyor Billings'e. Diyor ki işte Sandow'la senin küçük Mısır arasında bir aşk varmış gibi bir yalandan bir hikaye uyduralım. İnsanlar böyle dramaları sever. Parayı da yarı yarıya kırışırız diyor. Tabii ki de Billings kabul etmiyor. Çünkü zaten benim biletim yok satıyor. Sen ise panayırdan atılacaksın diyor. Yani belirli bir gelirin altında kalırsan, çok fazla izlenmiyorsan panayırdan atılıyorsun. Öyle bir durum var. Kabul etmiyor bunu. O da telgraf yazıp geri gönderiyor ama karşılıklılar çok garip. Ve Ziegfeld çok az kazanmasına rağmen o telgrafı gelen adama hemen bahşişini veriyor. Yani bu huyu var. Sürekli bahşiş, o kadar çok bahşiş veriyor ki Ziegfeld karakteri gönlü bol bir adam. Ve sürekli bahşiş veriyor. Hatta Billings de onun için şey diyor. Yani şu bugün 10 bin dolar kazansa diyor yarına bahşiş vere vere o parayı bitirir diyor. Hakikaten de öyle. Yani cebindeki son paraları bile bahşiş veriyor adam. Her neyse böyle bir durum var. Aralarında bir rekabet var. Bir çıkış yolu arıyor Ziegfeld. Yani nasıl bu Sandow'u nasıl pazarlayabilirim? Şimdi güçlü bir adam, kaslı falan filan ama nasıl bunu daha iyi pazarlayabilirim? Ve bir hışımla işte orada panayırda gezerken bir kadın bu Sandow'u görüyor. Yani güçlü adamı görüyor. Diyor ki aa bu işte bilmem ne Sandow mu işte güçlü Sandow mu falan filan. Kaslarına dokunabilir miyim diyor. Ziegfeld de tabii bayan buyurun diyor. Kaslarına bir dokunuyor, kadın bayılıyor falan kocasının yanında. Kocası da kıskanıyor bu durumu. Sonra Ziegfeld'in aklına şu fikir geliyor. Sandow'u baya biraz insan pazarı gibi. Hani sen duracaksın böyle kaslarını çak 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 oynatıyor böyle kaslarını. Hani kaldırırlar ya. İşte sen böyle orada duracaksın. Kadınlar gelip seni elleyecek. Biz de para kazanacağız. Şov bu. Yani şov ona dönüyor. Adam artık ağırlık falan kaldırmakla uğraşmıyor. Ve birden öyle bir pazarlıyor ki işte muhteşem işte Sandow dünyanın en güçlü adamının kaslarını okşamaya hazır mısın hanımlar falan filan diyor. Tüm kadınlar oraya gitmeye başlıyor falan böyle. Artık o da çok iyi para kazanıyor falan. Billings'in bir tane sevgilisi var, Blair diye. Bu ikisi restoranda yemek yerken Sandow'la Ziegfeld de orada. Ziegfeld hemen kadının yanına gidiyor. Diyor ki merhaba hanımefendi, işte ne kadar güzel kıyafetiniz, ne kadar güzel bir yüzünüz var ama şapka hiç olmamış diyor. Şapka korkunç olmuş diyor falan. Ziegfeld'in taktiği bu bu arada. Hani <laughs> sürekli güzel şeyler, iltifatlar ediyor ama bir tane de kötü özellik söylüyor. Yani o kusurunu da söylüyor ki hani kendini çok karşıdaki hani totosu kalkmasın diye. Böyle bir durum var. Ziegfeld'in taktiği bu. Ve bu etkili oluyor hakikaten kadınlar üzerinde ve kadın böyle mest oluyor. Yani çok hoşuna gidiyor bu iltifatları ama bir tane de işte şapka çıkartıyor falan. Yani böyle etkiliyor karşıdaki kadını. Ve bir bakıyorlar ki daha sonrasında Blair'la Ziegfeld takılmaya başlamış. Yani Billings'in elinden böyle hani sevgililerini alıyor, flört ettiği kadınları alıyor, bulduğu yetenekli insanları alıyor falan. Yani her şeyini çalıyor Billings'in. Yani karşılıklı bir rekabetleri var. Billings hep 2-3 adım daha önde olmasına rağmen Ziegfeld geliyor, onun o <laughs> düzenindeki kişiyi alıyor kendi yani kendi alanına, kendi mesela kendi bir tane uşağı var, onu da kendine bağlıyor birden. Yani çok böyle kendine bağlayabilen bir adam. Daha sonralarında işte Ziegfeld Londra'ya gidiyor yine yeni yetenekler aramak falan filan için. Ama yine meteliksiz kalıyor çünkü dediğim gibi çok fazla bahşiş veriyor, biraz savurgan bir adam. Ve bir tane kadın var, Anna Held diye. Bu zaten en iyi kadın oyuncu ödülünü almış karakter. Kendisi de zaten gerçek bir karakter. Yani öyle Anna Held diye biri var ve o da Polonyalı sanırım. Polonyalı, Fransa'da mı büyümüş, öyle bir durum. Yani bu kadın da o kadar güzel, o kadar güzel sesli bir yetenek ki Londra'da çok beğeniliyor. Onu Amerika'ya götürmek istiyor. Kontrat imzalamak istiyor Billings. Billings Londra'ya gidiyor. Ziegfeld de Londra'da karşılaşıyorlar. Ve öğreniyor ki yeni bir yetenek bulmuş Billings, yani Anna Held. Onu kendi bünyesine katacak. Hemen şöyle bir plan yapıyor. Nasıl yapabilir, nasıl yapabilir? Şimdi Billings daha prestijli biri Ziegfeld'e göre. Ve diyor ki lütfen bana borç ver diyor. Hani bir şeyler, yani paraya ihtiyacım var falan diyor. Billings gülüyor, diyor ki sana borç versem yani yarım saat sonra bahşiş vere vere paranı bitirirsin diyor. O da diyor ki lütfen ver diyor. Hani o 10 bin dolara ihtiyacım var diyor. O da diyor ki sana sadece şu anda 500 dolar veririm diyor. Amerika'ya hemen bir tane gemiye atlayıp gitmen için sana sadece 500 dolar verebilirim diyor. Dalga geçerek çeki imzalıyor, veriyor 500 doları. Ve daha sonrasında Ziegfeld gidiyor, bu 500 doların 400 dolarıyla devasa çok güzel bir çiçek alıyor. O 100 dolarını da bahşişle işte çiçekçiye biraz bahşiş veriyor, taksiciye biraz bahşiş veriyor falan. 500 doları kalmıyor yani cebinde. Ve o çiçeği de bu Anna Held'e gönderiyor. Ve o gösterinin çıkışında normalde Billings gidecek, Anna Held'le kontrat imzalayacak. Ama öyle bir şey ki çiçek çok gösterişli olduğu için çiçeğin üstüne de işte not bırakmış, lütfen benimle görüşür müsünüz diye. Anna Held çok etkilendiği için çiçekten önce Ziegfeld'i içeri alın diyor. Ve Ziegfeld içeri giriyor ve birden Anna Held'i öyle bir ikna ediyor ki ama cebinde parası yok. Yani ona bir para vaat edemiyor. Sana şunu yaparım bunu yaparım diye bir şey vaat edemiyor. Sadece diyor ki seni ünlü yapacağım. Ya ben seni ünlü yaparım diyor. Amerika'da herkes seni konuşacak falan diyor. O kadar fazla adamda bir şeytan tüyü var ki çok fazla konuşuyor böyle. Ve kadını ikna ediyor Anna Held'i. Ve kontrat imzalıyorlar, Amerika'ya geliyorlar. Çok güzel şovlar yapıyorlar ama çok fazla para kazanamıyorlar şovdan. Hep zarar ediyorlar yani. Harcanan gösteri çok büyük prodüksiyonlu bir gösteri. Ama satılan bilet karşılamıyor yani. Zarar ettiğini öğrenince Anna Held tabii modu düşüyor işte. Bu yüzden birazcık sansasyon yaratalım diyor. Çok garip bir olay var, tam anlamadım orayı da. Sürekli onun odasına 20 litre mi ne süt yolluyor her gün. Manşetlere de şöyle bir şey yapıyor. İşte Anna Held güzelliğini süt banyosuna borçlu. O yüzden her gün 20 litre süt gönderiyorum diye bir haber veriyor. Anna Held bundan çok utanıyor. Diyor ki yani ben hani süt banyosu hani beni böyle çok kibirli biri gibi gösteriyorsun falan filan diyor. Bir de çok tatlı bir aksanı var bu arada kadının. Böyle bir durum var, hani birazcık böyle kaostan da beslenmek istiyor. Yani medyada garip bir sansasyon olay olsun. Aa, Anna Held süt banyosu yapıyormuş her gün. Ne kadar lüks işte falan filan gibi haberleri görünce insanlar belki merak eder, gösteriye gelir gibi bir düşüncede Ziegfeld. Yani işin biraz şerefsizliğinde. Anna Held'le sürekli böyle bir kavga ediyorlar, bir barışıyorlar. Çok bir de hemen anında küsüyor kadın.
Sürekli böyle ben gideceğim Londra'ya geri dönüyorum falan diyor ama sonra Ziegfeld yine onu ikna ediyor, konuşuyor vesaire. Daha sonrasında bu Anna Held'le birden ya o film böyle geçiyor belirli bir süre, işte 5 yıl sonra falan demiyor. Sen anlıyorsun direkt onu. Ve bunlar evlenmiş. <laughs> Artık ikisi yani sürekli kavga edip barışan bu çift artık evli bir çift oluyor. Gayet de tatlılar. Hiç tabii aralarında bir sorun yok. Hem şovlar devam ediyor. Ziegfeld'in ünü gittikçe artıyor yavaş yavaş. Ve yeni bulduğu her yeteneği alıyor. Onun dışında mesela başka bundan önce bu arada bak çok karıştı bak affedersin. Sandow dedim ya güçlü adam. Bununla bir Amerika turu yapıyordu mesela. Bu Amerika turunda hani Amerika'nın neredeyse her eyaletine gidip işte Sandow'un kaslarını elletiyor falan, kadınlar mest oluyor. Ama bir süre sonra yine birazcık daha biletler düşmeye başlayınca hani bir olay yapalım diyor. Bir kaplanla Sandow'u dövüştürecekler. Aslında ondan önce bir kaplanla ayının gösterisi var. <laughs> O kadar şerefsiz ki adam. İşte arıyor hayvan haklarını. Diyor ki siz buna nasıl izin veriyorsunuz iki tane hayvanın dövüşmesi falan filan diyor. O şovu böyle öyle bir kötü bir PR yapıp o şovu kapattırıyor. Daha sonrasında da o kaplanla Sandow'u dövüştürecek ama kaplanın yemeğine bir ilaç atmışlar hani bayılması için. Böyle bir durum yani ve bu ilaç atma mevzu ortaya çıkınca, film çok uzun bu arada arkadaş şu an fark ettim. Bu ilaç atma mevzu ortaya çıkınca hani Sandow'un adı lekeleniyor, Ziegfeld'in adı lekeleniyor. O yüzden o Londra'ya gidiyordu, doğru. Bu şovu bırakıyor artık, başka şov bulmak için Londra'ya gidiyordu. Neyse Londra'da bunlar oluyor. Daha sonra Anna Held'le evleniyor Amerika'da. Daha sonrasında Sydney diye bir adam var. Gemide karşılaşıyorlar yine Billings'le yıllar sonra. Bir bakıyor işte Billings'in yanında yine bir kadın var. Hemen Billings böyle artık yine kapacak benim sevgilim ya da işte flörtümü neyse diye hemen korkuyor. Onunla hiç konuşmasını engellemeye çalışıyor falan. Hemen onunla geminin diğer tarafına geçiyorlar. O sırada işte Billings'in asistanı uşağı bizim Florence'ın yani Ziegfeld'in çakmağını prosunu yakıyor çakmakla. O sırada işte Billings gidiyor uşakla konuşuyor. Uşağın adı da Sydney. Diyor ki işte şey sana ne kadar veriyor diyor. O da diyor ki işte 500 dolar veriyor diyor. O diyor ki sence az değil mi? Sen çok iyi bir uşaksın belli bu halinden tavrından diyor. Bunu bir düşün diyor. Gidiyor. <laughs> Bir sonraki sahnede ya o aradaki sahneleri görmüyoruz. Sydney artık Ziegfeld'in uşağı olmuş. Böyle otele giriyorlar beraber falan. Yani böyle adamın elindeki her şeyi alıyor. Daha sonrasında dediğim gibi bu Anna Held'in istekleri bitmiyor. Lillian Russell diyor. O zamanlar tabii Amerika'daki güzellik algısının 1800'lerin sonlarındaki Amerika güzellik algısının şeyi yani tasviri gibi bir kadın Lillian Russell diyor ki ben onun kostümünden istiyorum diyor. O diyor ki sana yakışmaz diyor. Yani adamın şeyi yap o. Yani sana çok yakışır alalım demiyor. Hep böyle ufak pürüzler buluyor insanlarda. Diyor ki o sana kesinlikle yakışmaz, senin vücuduna, senin fiziğine, senin yüzüne gitmez diyor. Ama sen istiyorsun diye arkana 8 tane Lillian Russell koyduracağım falan diyor. Zaten bu çok etkiliyor Anna Held'i. Ondan sonra evleniyorlar zaten. Neyse.
Bu Follies diye gösterisi var dedim ya, şu anda ben de gitmek isterim dediğim gösteri. Bu gösteri içinde Audrey diye bir kız var. Bu Anna Held'in arkasında dans eden sarışın bir kız. Çok güzel bir kız. O Follies gösterisinde çok güzel olduğu için, Follies gösterisi bu arada böyle bir daire sürekli yukarıya çıkıyor merdiven. Ve o merdiven sürekli dönüyor. En aşağıda bir tane adam şarkı söylemeye başlıyor. Merdiven dönüyor. Yani kamerayla da, yani seyirci gözünden kamera işte. Böyle şey dönüyor. Merdivenlerde kadınlar oturuyor. İşte orada bir tane kadın dans ediyor. Birazcık daha yukarıda başka bir adam şarkı söylüyor falan. Sürekli o kadar uzun bir gösteri ki çok güzel bir gösteri. En tepesinde de çok güzel, işte bembeyaz kıyafetler içinde bir kadın oturması gerekiyor gösteride. Yani bunların hepsini bu arada Ziegfeld tasarlıyor tabii ki de. Ve o en tepede oturan kişi de Audrey. Anna Held'i biraz kıskanan bir kadındı. Ziegfeld'e zaten tüm kadınlar aşık gibi bir şey. Yani herkes ona düşüyor. <laughs> Bu Audrey de ondan bayağı etkileniyor Ziegfeld'den. Ve güzelliği sayesinde de o Follies'deki en tepedeki rolü kapıyor. Daha sonrasında Audrey ama birazcık içen bir kadın. Ve bir gösteriden sonra çıkıyor sahneye, atlıyor. O sırada Anna Held ve Ziegfeld, yani karı koca yan yana otururken çıkıyor sahneye, diyor ki sahneden tüm oradaki insanlara diyor ki işte sarhoş olduğu için işte Ziegfeld sayesinde ben böyle oldum, Ziegfeld olmasaydı işte hala işte arkada oynayan bir kızdım falan filan diyor. Ziegfeld'e böyle biraz fazla laçka tavırda bir şeyler söylüyor. Tabii Anna Held bayağı rahatsız bu durumda, yani bu kadar kalabalığın içinde benim kocama böyle şeyler söylemesinden dolayı biraz rahatsız oluyor. Anna Held birazcık kıskanıyor. İçinde bir burukluk kalıyor. Daha sonraları günlerde bir gün yine bu Audrey çok fazla içiyor. Ziegfeld de onu fırçalamak için, yeter artık çok içiyorsun gibisinden bir fırça atmak için odasına giriyor. Birden dudağına yapışıyor Ziegfeld'in ve o sırada da şey görüyor bunu Anna Held. Ve öyle bir şey yapıyor ki bari kapıyı kapatsaydınız falan gibi bir şey söylüyor. Ağlaya ağlaya gidiyor. Dinlemiyor bile onu. Bir yanlış anlaşılma var ama. Ve telefonlarını açmıyor, diyor ki senden ayrılıyorum ve hakikaten de ayrılıyor. Ama Ziegfeld'e o kadar aşık ki aslında ayrılacak bir kadın değil. Kesinlikle onu terk edemiyor. Hep terk edeceğim, terk edeceğim diyor. Terk edemiyor çünkü çok seviyor gerçekten. Ama bu sefer blöf yapmıyor, gerçekten ayrılıyor. Ama yıkılıyor tabii ki bu duruma. Neyse, daha sonrasında da Billiam Burke diye bir kadın var. Billy Burke, çok pardon. Billy Burke diye bir kadın var. Bu da yine <laughs> Billings karakterinin bir sevgilisi değil bu sefer. Onun yakaladığı bir yetenek. Bu yeteneği kendi şovuna katacak. Billy Burke ve bu kişiyle yine bir ortamda bir partide karşılaşıyor Billings ve Billy Burke'le. Billy Burke onun Ziegfeld olduğunu bilmiyor. Çünkü Ziegfeld çok zampara bir adammış. Herkesin aklında bu var. Billy Burke bilmiyor onun Ziegfeld olduğunu ama onunla konuşuyor. O kadar beğeniyor ki Ziegfeld Billy Burke'ü. Gidiyor oraya, çok karışık anlatıyorum ya. Gidiyor oraya, bir tane asistanı var. Zaten adam her şeyin sahibi olduğu için.
Gidiyor oraya, diyor ki Paul Jones dansına kalacağım diyor. Paul Jones dansını da daha sonrasında araştırdım, şöyle bir şeymiş. Herkes böyle yuvarlak oluyor. İşte bir grup bu tarafa, bir grup da bu tarafa dönüyor. Sürekli birinin elini tutuyorsun. Onun elini bırakıp birinin elini tutuyorsun. Böyle böyle döne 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 bir şey. Ve düdük çalınıyor. O düdük çalındığı anda kim kimin elini tutuyorsa o sırada onunla eş oluyor ve kısa bir süre dans ediyor. Tekrar düdük çalındığında tekrar herkes dönmeye başlıyor. Tekrar düdük çalınıyor. Kimin elini tutuyorsan onunla dans ediyor. Sürekli hani tanımadığın insanlara dans ettiğin bir etkinlik, böyle farklı bir şey. Orada bir daire oluşturuluyor ve gidiyor. <laughs> Ziegfeld diyor ki Paul Jones dansına kalıyorum. Şu Billy Burke'le ben ne zaman el ele tutsam düdüğü öttür diyor ki ben onunla dans edebileyim. Yani çünkü Billings asla izin vermiyor yanındaki kadınla Ziegfeld'in konuşmasını. Çünkü konuştuğu an kadını etkiliyor ve çalıyor. Anladın mı? O yüzden de <laughs> dansta bari konuşabileyim diye böyle bir Ali Cengiz oyunuyla ne zaman Billy Burke'le el ele tutsa düdük ötüyor ve onunla kısa bir süre dans ediyorlar. Ama Ziegfeld olduğunu söylemiyor çünkü Ziegfeld ismine karşı artık bir önyargı var adam. Kart bir zampara gibi. Neyse ama o kısacık danslarda bile yani 30 saniye 30 saniye 2-3 kez o kısacık sürede bile kadını etkiliyor ve yine konuşuyorlar. Daha sonrasında Billings o adamın Ziegfeld olduğunu söyleyince Billy Burke tabii bayağı şaşırıyor ve gidiyor Ziegfeld'in yanına. Ama yine bile adam gerçekten çok garip bir adam. Karşıdaki kişiyi çok etkileyebiliyor. Ve daha sonraki sahnede yine arasını görmüyoruz ve Billy Burke'le <laughs> Ziegfeld de evlenmiş. Anna Held bu duruma yıkılıyor bu arada. Ve zaten bu evlilikten, yani Ziegfeld'in ikinci evliliğinden 3 yıl sonra mı 4 yıl sonra mı ne ölüyor. Yani direkt kahrından değildir belki ama belki de etkisi vardır, bilemem. Billy Burke'le Ziegfeld evleniyor. Bu ikisinin evliliği döneminde de Ziegfeld yine bir iki başarılı şov yaptıktan sonra artık düşüşe geçmeye başlıyor. Eski popülaritesi yok. Bir gün berberde birkaç tane adam işte Ziegfeld'in son oyunu işte patlamış ya, gördünüz mü, artık eski Ziegfeld eski Ziegfeld değil falan filan diyorlar. O sırada Ziegfeld birden çıkarıyor önündeki önlüğü, bağırıyor onlara, diyor ki size diyor seneye diyor 8 tane çok tutmuş Amerika'nın en çok izlenen oyununu yapmazsam diyor ne diyor ya orada? Ne diyordu hakikaten? Yani diyor ki işte 8 tane çok ünlü oyun yapacağım, göreceksiniz diyor. Ve çarpıyor gidiyor, kravatını falan unutuyor o kadar büyük bir hışımla, çok sinirleniyor çünkü bu duruma. Ve işte karısıyla gidiyor, Billy ile gidip konuşuyor bu durumu. Billy diyor ki işte kendini yıpratmana gerek yok vesaire ama inat ediyor. Çocukları var bu arada. Çocuğuna böyle anlatıyor işte bir tane gösteriyi, hani oyuncaklarıyla falan. Hadi bunu bir gösteri yapalım diyor, perde falan filan yapıyor. Yani çocuğuyla planladığı, çocuğunu işte oyuncaklarla oyun yaparken aklına yeni bir şov geliyor, onu yapıyor. İşte Follies'in devamı gibi bir şey yapıyor. İşte başka bir şey yapıyor vesaire vesaire vesaire. Böyle 8 tane şov yapıyor ve hepsi de gerçekten izleniyor. Yani Ziegfeld hala Ziegfeld olduğunu kanıtlıyor. Hatta o adamları odasına çağırttırıyor, berberde gördüğü adamları ve onlara ders veriyor. Diyor ki gördünüz mü işte ben Ziegfeld'tim. İşte şöyle böyle falan filan diyor.
Ama yine bile o şovlarda hani bir kere tamam Ziegfeld'in yeni şovu olduğu için, yeni bir şey olduğu için insanlar gidiyor. Ama Follies gibi eskiden yaptığı gösteriler gibi uzun süre böyle kapalı gişe oynamıyor. Sürekli bir düşüş halinde Ziegfeld. Ama bunu kabullenmek de istemiyor. Tabii bu yıllar geçtiği için Ziegfeld falan yaşlandı. Neyse işte bu Jack Billings yani sürekli ezeli rakibi tekrardan geliyor. Orada artık bayağı meteliksiz kalmış bir adam. Ama geliyor şimdi Ziegfeld de ölüm döşeğinde çok yaşlı halini görünce diyor ki şöyle mi yapsak diyor, işte Londra'da yeni bir yetenek varmış, onu alırız şovumuza diyor, beraber yaparız diyor. İşte şunu yaparız bunu yaparız, 50-50 karışırız falan diyor. Sırf onun hani mutlu olabilmesi için yani. Sonuçta her ne kadar rakip de olsa arkadaşlar bunu yapmak için böyle vaatler veriyor ona. Ama aslında bunu yapacak gücü de yok. Yani yeni bir yetenek alacak, yeni bir şov yapabilecek parası gücü de yok. Ama sırf onu mutlu etmek için böyle yalanlar söylüyor. Daha sonrasında Billings çıkıyor. Sidney bu arada hala ta o zamanlardan çaldığı uşağı, yani Billings'in eski uşağı, hala onun bayağı da böyle merhametli bir hizmetkarı olarak hala da devam ediyor. Gerçekten vefalı adam. Ve en sonunda da yine elinde bir tane beyaz gül var. Ziegfeld'in koltukta yatıyor. Yeni bir şov aklına geliyor. İşte diyor ki daha yükseğe, daha yüksek merdivenler, daha yüksek diyor. Elindeki gül düşüyor ve Ziegfeld ölüyor. Filmin sonunda böyle. Sürekli kendini yenilemek isteyen, sürekli yeni şovlar yapmak isteyen, sürekli bir numara olmak isteyen ama böyle hırsından böyle işte çılgına dönmüş bir adam değil. Sadece yeni şeyler yapmayı seviyor, işini seviyor adam. Bayağı da çapkın bir adam. Çok fazla kadınla beraber oluyor film boyunca. Yani bahsetmediğim dışında da bir sürü olay var. O kadar karışık ki film. Çok, yani gerçekten kötü anlamda karışık değil. Bir curcuna var. Büyük bir karmaşa var. İyi anlamda söylüyorum. Çok fazla kapsamlı bir film. Yani çok fazla karakter, çok fazla olay var. Ya filmi izledikten sonra gerçekten uzun bir şov izlemişsiniz gibi oluyorsunuz. O yüzden çok beğendim filmi. Olayın gerçek olmasından dolayı daha da meraklanıp hani bu adamı araştırdım. Nerelerde ne gösteriler yaptığına baktım. Yani New Amsterdam stüdyosundan tut da işte Broadway'deki en önemli tiyatrolara kadar, yani her yerde, her yerde adamın en ünlü şovları her zaman bir numara olmuş, her zaman kapalı gişe izlenmiş. Yani biletler yok satıyor falan. Hala bile onun adında Ziegfeld Theater diye hala daha var Amerika'da onun tiyatrosu. Yani bunun bu başlattığı ekol sayesinde şaşalı gösteriler, pahalı, kalabalık insanların olduğu gösteriler ve yani yeni şeyler deniyor. Sahnenin mesela altına raylar döşüyor. Böyle sahne bir ileri bir geri gidiyor falan. Yani şu an anlatamıyorum. Onları görürsünüz filmi izleyince. Gerçekten çok güzel şeyler var. Film harika. Filme bayıldım. Dediğim gibi şu ana kadar izlediğim 10 tane film arasında bir tanesi hariç en iyi film bence bu. Gerçekten çok güzeldi ya. Bilmiyorum. En uzunu şu anda herhalde buydu. 3 saati bile geçiyor film ama gayet güzeldi. İzlemenizi tavsiye ediyorum.
1936 yılının en iyi filmi bitti. Haftaya 1981 yılının en iyi filmi olan Chariots of Fire filmini inceleyeceğiz. Haftaya, yani haftaya diyorum, daha sonra yüklüyorum, kusura bakmayın. Çok karıştı. Yüksek ihtimal haftaya atarım. Haftaya Chariots of Fire filminin incelemesinde 1981 yılında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Çok kısa bir banda kaydedilmiş filmler gibiyiz. Çizik çizik en güzel sahnelerimiz, kimimiz siyah beyaz gösteriyor. Bekliyoruz bir makinist gelsin, gelsin de çıkartsın bu bandı, sarsın yaramızı, silsin hayatımızı. Halesi kopmuş melekler gibi kanıyor kanatlarımız, inandıklarımız acıyor. En çok da, en çok da beyazımız kanıyor.